Koronavirüsten ne zaman kurtulacağız? Bugün itibarıyla bu soru artık gündemde. Hem Avrupa'nın gündeminde hem Türkiye'nin gündeminde. Önce bir Avrupa'ya kısaca değinelim, sonra ayrıntılarıyla Türkiye'ye değineceğiz. Almanya Sağlık Bakanlığı bugün dedi ki biz artık tepe noktaya ulaştık. Tırmanışımız bitti, kontrol altına almaya başladık, inişe geçeceğiz. Ama hemen ardından Almanya Başbakanı yani şansölyesi Angela Merkel dedi ki tedbirlerde en küçük bir gevşemeye yer yok. Eğer bunu yaparsak virüsün yayılması tekrar hızlanabilir. Dolayısıyla tedbirlere aynen devam edeceğiz. Türkiye'de de benzeri açıklamalar var. Ee, önce Profesör Doktor Levent Yamanel, Bilim Kurulu, Koronavirüs Bilim Kurulu'nun üyesi dedi ki eğer tedbirleri gevşetmezsek, sıkı sıkıya uygularsak Mayıs sonu, Haziran başı biz düzlüğe ulaşabiliriz. Bu çok önemli. Mayıs sonu, Haziran başı hayatımız normale dönmeye başlayabilir. Nasıl? Ancak tedbirlere çok sıkı uyarsak. Türk Tabipler Birliği Başkanı Profesör Doktor Sinan Adıyaman, onunla da konuştum ben bugün. Aynı konuyu konuştum. O da dedi ki evet tam şeffaf değil Sağlık Bakanlığı, biz verileri tam alamıyoruz ama bizim doktor ağımızın çok büyük bir örgüt Türk Tabipler Birliği. Oradan edindiğimiz izlenimler Mayıs'ta, Mayıs sonuna doğru biz bir pik noktası diyorlar onlar, zirve noktası, yani tırmanmanın sonuna ulaşabiliriz. Bugün aynı soru Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'ya soruldu. Ee, bu arada hemen rakamları verelim. Maalesef son yirmi dört saat içinde yüz yirmi altı vatandaşımız daha ölerek koronavirüsten vefat edenlerin sayısı bin yedi yüz altmış dokuza ulaşmış Sağlık Bakanı'nın verdiği rakamlara göre ve hasta sayısı da yetmiş beş bin sınırına gelmiş. O parantezi kapayarak devam edelim. Bu koronavirüs ne zaman bitebilir ya da ne zaman kontrol altına alınabilir sorusu kendisine de soruldu. O önümüzdeki günlerde diye bir cevap verdi. Tabii bu herkesi heyecanlandırdı, muhabirleri heyecanlandırdı. Hemen e, bilim kurulu üyesinin e, sözlerini hatırlattılar. Dedi ki bakan o çelişmiyor. E, kurul üyemiz işte e, hayatın normale dönüşünü söz etti, dönüşünden söz etti. Bir, ben işte kontrol altına alma hızının yavaşlatılmasından söz ediyorum. Zannediyorum bu biraz tartışma konusu olacak. Çünkü tırmanmanın devam ettiği biliniyor. Sayın Koca'nın sözlerinden de bu anlaşılıyor. Ee, önümüzdeki haftaki toplantıların önem taşıyacağını zannediyorum. Nereden zannediyorsunuz diye sorarsanız eğer şuradan. E, bu haftada e, sokağa çıkma yasağımız var. Hafta sonu sokağa çıkma yasağı ki e, halk sağlığı uzmanı e, Doktor Nuriye Ortaylı diyor ki bu aralıklı sokağa çıkma yasağı uygulaması, aralıklı karantina e, uygulaması Türkiye'nin icadı bir şey. Türkiye'ye has bir uygulama ama tutabilir de. Görmemiz lazım. Neye bakacağız? İşte pazartesi salı, önümüzdeki pazartesi salı sonuçlara bakacağız. Çünkü ilk e, sokağa çıkma e, yasağı uygulamasının, hafta sonu sokağa çıkma yasağı uygulamasının sonrasında geçtiğimiz pazartesi ve salı sonuçlar bir felaketti. Yani tekrar işte e, pek çok açıdan geriye dönüş söz konusuydu. Şimdi bakalım bu defa uyacak mı? Çünkü bu defa Cumhurbaşkanı Erdoğan önceden açıkladı. Yani öyle bir bakkallara, marketlere, manavlara, hatta kuru yemişçilere hücum yaşanmadı. Bu defa iyi ki yaşanmadı. Şimdi e, bu e, demek ki tartışılıyor Bilim Kurulu'nun gündeminde. Ne zaman biz artık düzlüğe çıkabileceğiz? Ama Sayın Koca'nın da söylediği, Sağlık Bakanı'nın da söylediği mutlaka ve mutlaka önlemlere aynen uyulması gerekiyor. Yani sokağa çıkma yasağı dahil. Sokağa çıkma yasağının uzatılıp uzatılmayacağı konusu hükümet nezdinde görüşülecek. Pazartesi günü muhtemelen görüşülecek. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan kabinesi bunu ele alacak. Şu anda Emniyet Genel Müdürlüğü'nün bir açıklaması var sadece önümüzde. İşte bu yirmi üç Nisan, dün sizle paylaşmıştım. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı var. Daha sonra yirmi dört Nisan'da Ramazan başlıyor. Acaba bu süreyi vatandaşlar hani dışarı çıkmak zorunda kalmasın ya da bir arada bulunmasınlar diye, çünkü Ramazan'da da insanlar bir arada bulunuyorlar geleneksel olarak, bir sokağa çıkma yasağı olabilir mi diye Emniyet Genel Müdürlüğü bizim böyle bir planlamamız yok dedi. Ama tabii karar Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan ve kabinesinin olacak. Başa dönelim. Türkiye'de koronavirüsün ne zaman kontrol altına alınacağı gündemimize girmiştir. Bu konuda gelişmeler olacak. Bu gelişmeleri sizlere duyurmaya gayret edeceğiz.